Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 25. bölüm fragman fotolarını sizler için bir araya getirdim. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 25. bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Ve bu fragman takipçiler tarafından tepki nedeni oldu. Çünkü fragmanı hiç beğenmediler. Hiç güzel bir şeyler olmayacak galiba 25. bölümde. Artık yarın çarşamba günü ve çarşamba günü dizimizin 25. bölümünü izleyeceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.